Böyle yıktınız madem, kaçak yapıydı, neden kapı numarası verdiniz? Kapı numarası verirken benden para aldınız ya. Siz bu parayı nereye aldınız?
Şimdi arkadaşlar, kapı numarası demek yapıyı yasal hale getirmez. Siz kapı numarası aldığınızda e, kapı numaranız var diye size elektrik vermezler, su vermezler, doğalgaz vermezler. Bunları almış olsanız bile, yani elektrik, su, doğalgazı bağlatmış olsanız bile yapınız yine kaçaktır ve yine belediye isterse yıkabilir. Şimdi gelelim kapı numarası muhabbetine. Bu iki yüz senelik bir muhabbet. E, Çatalca nazarında konuşuyorum. E, belediye Belediyede böyle bir şey yayıldı. Yani belediye alenen e, kapı numarası veriyoruz diye bir e, duyuruda bulunmadı. Ama böyle bir şey oldu. Ve insanlar belediyeye gidip e, şunu yaptılar. E, işte bu benim evimin resmi, e, bu tapum, e, muvaffakatı, krokisi, evrakları, işte şu parsel benim, e, şu evi yaptım, bana kapı numarası verin dedi. Üstüne bir de e, yapmış olduğu kap- kaçak yapıyı e, beyanını verip imzasını attı. Yani resmen kendi şikayet etmiş oldu. Belediye de hay hay dedi. Sen dedi bana bunları ver. Ben de sana dedi, kapı numarası vereceğim. Şimdi burada ne olmuş oldu? Belediye kendi iş yükünü azaltmış oldu. Yani oraya bir ekip gönderecekti, kaçak yapıyı tespit edecekti, raportlayacaktı, te- tebligat yollayacaktı vesaire vesaire. E, bu şekilde beyanları insanlardan topladı ve herkesten imzasını aldı. Kaçak yapı yaptım mı dedi. Evet dedi, sen yaptım ve kapı numarası istiyorum dedin ve kendini belediyeye teslim ettin. Bugün yıkıldığında da e, hukuk nezdinde elini güçsüzleştirmiş oldun. Durum bu şekilde. iki üç sene önce ben bunlarla alakalı video yayınlamıştım. Beni arayıp da soran, e, talep eden müşterilerime de ya gitmeyin, almayın demiştim. Hiçbir anlamı yok demiştim. Siz alenen kendinizi belediyeye şikayet ediyorsunuz demiştim. Ama bugün geldiğim noktada işte orada hanımefendi de videoda e, bahsediyor. Biz gittik kapı numarası aldık. Bunun parasını ödedik, şunu yaptık, bunu yaptık diyor. Geçmiş olsun, çok üzüldüm. Ama hiçbir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Kapı numarasına çok takılmayın. Kaçak yapı kaçak yapıdır. Kapı numarası ise kimse elektrik, su, doğalgaz da vermez. Verse de bu sizin evinizin yıkılmasının önüne geçmez. Bilginiz olsun. Herkes için hayırlısı olsun diyelim. Görüşmek üzere.